Evet, Sabah Spor'unda şimdi sırada gazete manşetleri var. Malum Trendyol Süper Lig'de dördüncü hafta devam ediyor. Manşetlere de tabii ki gecenin maçı yansıdı. Hemen Fotomaç gazetesinin manşetiyle e, bakıyoruz, başlıyoruz. Buldozer manşetini atmış Galatasaray'ın galibiyetine bu şekilde bir başlıkla paylaşmış Fotomaç gazetesi. Hemen ayrıntılara bakalım. beş birlik galibiyeti nasıl taşımış ilk sayfasına Fotomaç. Galatasaray Adana Demirspor'a deplasmanda gol yağdırdı demiş. beş birlik skor. altı gol atıldı, iki penaltı kaçtı, bir kırmızı kart çıktı diyor. Hafta içinde Şampiyonlar Ligi'nden elenen Aslan Süper Lig'e muhteşem bir dönüş yaptı. dokuzuncu dakikada Kerem Aktürkoğlu on beş yaşındaki kaleci Deniz'in hatası sonucu Cimbom'u öne geçirdi. on sekizde Semih kendi kalesine attı. iki sıfır oldu. Galatasaray otuz birde Barış Alper ve otuz sekizde Mertens'in golleriyle ilk yarıyı dört sıfır önde kapadı. kırk altıda attığı gol ofsayta takılan Batshuayi doksan artı birde kazanılan penaltıda Deniz'e takıldı. altmışta Abdülkerim Bardakçı skoru beş sıfır yaptı. altmış beşte Yusuf Sarı'nın penaltısını kaleci Muslera kurtardı. yetmiş dokuzda Gravillon penaltıdan skoru ilan etti ve beş birle maç sonuçlandı. Ligde üçte üç yaptı Galatasaray, bu sonuçla birlikte zirve yürüyüşüne de devam etmiş oldu. Milli araya da moralli girdi. Icardi'nin sakatlığını da şok başlığıyla taşımış ana sayfasına Fotomaç gazetesi. Icardi sakatlandı, maçı bitiremedi yazmış. Fotomaç gazetesine baktık ayrıntılarına, ilk sayfasının, şimdi Fanatik gazetesinin manşetine ve detaylarına bakacağız. İlk sayfasını nasıl kullanmış? Yine gecenin maçı Galatasaray maçı. E, neler olmadı ki maçta? O yüzden bütün manşeti dolduruyor Galatasaray'ın Adana Demirspor'la oynadığı karşılaşma, penaltılar, kaçan penaltı, e, sonrasında kırmızı kart, sakatlıklar. Evet, ne demiş? Aslan parçaladı manşetini atmış Fanatik gazetesi de. Galatasaray Young Boys yenilgisini ve Şampiyonlar Ligi'ne kalamamanın acısını Adana Demir'den çıkardı diyerek de eklemiş. Şimdi ayrıntılarına bakalım. Haberin Cimbom deplasmanda maça müthiş başladı diyor Fanatik gazetesi ve maçın ayrıntılarını paylaşıyor. Az önce belirttiğimiz gibi beş birlik skoru alınan sonucu, atılan golleri, kaçan penaltıları yine haberin ayrıntılarına taşımış Fanatik gazetesi. Devam edelim biraz daha e, ana sayfada neler var Fanatik'te, diğer e, haberlere de bir göz atalım.
Sofyan Amrabat'ı yine ilk sayfasına taşımış Fanatik gazetesi. Mourinho'ya hayır denmez ifadesini kullanmış. E, Fenerbahçe'ye gelmeye nasıl karar verdi Sofyan Amrabat, onun ayrıntılarına yer vermiş. Hemen biz de paylaşalım o ayrıntıları. Sarı lacivertlerin orta sahadaki yeni yıldızı Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Burada olduğum için inanılmaz mutluyum. Jose Mourinho gibi müthiş bir teknik adam sizi istediğinde ona hayır demek mümkün değil e, ifadelerini kullandı. Evet, e, Sofyan Amrabat'ın transferi sonrası basın toplantısında yaptığı açıklamaların detaylarına yer vermiş. Devam edelim. E, Kara Kartal onu bekliyor başlığı var diğer tarafta. E, Angelo Gabriel için Chelsea'ye satın alma opsiyonunu kiralama üzerinden el sıkıştı e, Beşiktaş. Fakat rakam konusunda orta yol henüz bulunamadı. Beşiktaş yönetimi kanat transferini bitirmek için geri sayımda demiş. Hemen diğer gazetemize geçiyoruz. E, Sabah Spor e, nasıl bir manşet paylaşmış ona bakalım. Demiri büktü, hayata döndü başlığı var. E, üst tarafta e, sihirbaz iş başında demiş e, Kerem Aktürkoğlu'nu işaret ederek Sabah Spor'da. Evet, Levent Tüzemen'in yazısına yer vermiş. Levent Tüzemen'in yazısının başlığı Galatasaray Adana'da kendini buldu e, şeklinde. Devam edelim. on numara gol e, paylaşımını yapmış. Mertens'in golünü betimlemiş Sabah Spor'da. E, yine aynı şekilde gecenin maçını Galatasaray'ın Adana Demirspor'u beş bir mağlup ettiği maçı e, detaylandırmış. Barış Alper için Yılmaz Savaşçı başlığını kullanmış. O da bir gol kaydetmişti mücadele ve iyi bir performans sergilemişti. Evet, yine maça dair bir detay. Rakibin on beş yaşındaki kalecisi Deniz'in hatasına Kerem'le açılışı yapan sarı kırmızılı ekip e, Semih'in kendi kalesine Barış Alper Mertens ve Abdülkerim'in gollerine tam anlamıyla şov yaptı ifadesini kullanmış. Teknik direktör Okan Buruk'un açıklamasına da yer vermiş. Ara bize iyi gelecek demişti Okan Buruk maçın ardından yaptığı açıklamada da. Evet, e, ve galibiyete ilişkin açıklamalarının detaylarına yer verilmiş. Fenerbahçe'ye gönderme başlığı var. İbrahim Hatipoğlu'nun açıklamalarını da yine ayrıntılandırmış Sabah Spor e, gazetede. E, Icardi'nin de sakatlığı haberi paylaşılmış. Sabah Spor'un da öne çıkanları bu şekildeydi. Devam ediyoruz yine gazete manşetlerimize. Aslan hayata döndü takvimin e, manşeti de bu şekilde. E, üst tarafta Mauro Icardi şoku, Mauro Icardi'nin sakatlığına detaylı yer vermiş Takvim Spor. Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü maçın yirmi dördüncü dakikasında kasığından sakatlandı. Acı içinde sahayı terk eden Icardi'nin yerine Batshuayi oyuna girdi. Yıldız oyuncunun durumu E, çekilecek M R sonrasında kesinlik kazanacak detayını paylaşmış Takvim Spor. Kerem'in asisti Metehan'dan, Metehan'a da yer vermiş Takvim Spor. Yine Galatasaray'ın Adana Demirspor maçı ile ilgili haberlerinde Barış'ın açıklaması ile ilgili aç bir Galatasaray vardı. Kazanmaya devam etmek istiyoruz ifadesini kullanmıştı. Tabii Şampiyonlar Ligi'ne veda sonrası Galatasaray'ın hırsından, motivasyonundan bahsetmişti Barış Alper'de. Devam edelim. Ee, yine deplasmanda on birinci galibiyet detayına yer vermiş. Galatasaray Adana Demirspor'u beş bir yenerken geçen sezondan bu yana on birinci deplasman maçından galip gelmiş oldu. Bu sezon Konyaspor ve Adana Demirspor'u dış sahada yenen Aslan geçen sezonda son dokuz deplasmandan üç puanla dönmüştü. Cimbom en son geçen sezon Sivasspor'la deplasmanda bir bir berabere kaldıktan sonra oynadığı bütün maçları kazandı. Evet, e, Takvim Spor'un başlığından da bahsettik. Aslan hayata döndü başlığını kullanmıştı. Şimdi son e, gazetemizle devam edeceğiz. Hürriyet Spor nasıl bir başlık atmış? Cimbom beş golle hayata döndü, benzer bir e, başlık atmış. Young Boys'a elenerek Şampiyonlar Ligi'ne veda eden Aslan Adana Demirspor deplasmanında farka koştu diye de detaylandırmış. Evet, maça dair, maçın açıklamalarına dair detaylara yer verilmiş. Metehan'ın Galatasaray kariyerine asist yaparak başlaması genç stoperin yine e, bu detaya da yer verilmiş. Hürriyet Spor'un bu sayfasında Fenerbahçe Alanya maçında da evet e, yapılan açıklamalarla ilgili detaylar var. E, Mauro Icardi'nin de e, sakatlığıyla ilgili bilgi verilmiş Hürriyet Spor'da. Ayrıntılar bu şekilde.